Merhabalar sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler. Bakalım yepyeni hafta size neler getirecek. Bu yepyeni haftada doğum günü olan sevgili akreplerin doğum günlerini şimdiden kutluyorum. İyi ki varsınız. Bir anlamda hayatlarda derin duygular, hırslar sizin sayenizde yaşanıyor açıkçası. Bakalım bu hafta size neler getirecek. 27 Ekim 2 Kasım haftası doğan herkese şimdiden doğum günlerini kutluyorum bu arada. Ve neler yaşayacaksınız? Hangi enerjiler ve hangi konular işte bu haftayı ilgilendiriyor olacak sizin adınıza? Soru cevapla birlikte haftanın tavsiyesiyle. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz sizler de. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, kanalımdaki videoları güneş yükselen ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Ve kanalıma destek veren, beğeniler yapan, yorumlar katan, kanalımı tavsiye eden, YouTube'da hype özelliği önüne çıktığında destek için gönderen herkese çok teşekkür ediyorum ve siz yeni gelenler sizlere de teşekkür ediyorum. Sizler de lütfen aynı hassasiyeti gösteriniz. Bu anlamda destek veren herkese iyi ki varsınız diyorum. Katıl butonu aktif. Üyelik alarak soru sorabilirsiniz. Teşekkürler hediyesi göndererek soru sorabilirsiniz. Bireysel açılımlar için yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler. Bakalım 27 Ekim 2 Kasım haftası sizin hayatınızdaki enerjiler nasıl? Hangi konular gündeminizde olacak sizin? Neler yaşayacaksınız yepyeni haftada hayatınızda? Evet, bakalım. Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler. 27 Ekim 2 Kasım haftası. Ekim'in sonu, Kasım'ın başlangıcı. Şimdi bu hafta günlere geçmeden önce şunu söyleyeyim. Genel anlamda pişmanlıklarla yolunuza çıkanlar, pişmanlıklarla birlikte size dönmek isteyenler olabilir. Geçmişin konu gündem olması ve ayrıca sizin de geçmiş pişmanlıklarınız konu gündem olacaktır. Daha önce elde edilseydi bu fırsatlar böyle mi olurdu diye kendi kendinizi bu hafta yoklayabilirsiniz. Eski güzel günleri özleyebilirsiniz. Bir anlamda geçmişi fazlasıyla yad edeceğiniz, artık da sanırım geçmişle vedalaşacağınız bir döngüye gireceksiniz. Pazartesi günü konu gündem. Otoriteler, liderler ve müdürler. Çalıştığınız iş yerinde Yöneticinizle iletişiminize dikkat ediniz. Hırslar ve egolar ya da kıskanç duygular yaşanabilir. Burada dedikodulara meyil vermeyiniz, kulak asmayınız. Birileri sizi işte tetikleyebilir. O yönünüz var ya sizin, bir Plüto yönünüz, işte yönetici gezegeniniz bir yerde yıkıyor. Mars kalk yap diyor ama işte siz de orada bir anlamda derin duygularınızı tetikleyenlere karşı pazartesi günü dikkatli olunuz. Çünkü hırslar, kıskançlıklar, bir de ayrıca çok derin yakıcı duygular sizinle. Güçlenmek istiyorum, patron olmak istiyorum, lider olmak istiyorum, ben başa geçmek istiyorum, hayatımla ilgili radikal bir karar almak istiyorum deyip cesur enerjilerle hareket edip bir koç enerjilerine sahip olacaksınız. Bu anlamda siz bir yerde yöneticilerle görüşme yaparken o gün lütfen dikkatli davranışlar içerisinde olun. Çünkü kendinizde de liderlik konumları gerçekleşiyor olacak. Pazartesi günü radikal bir karar alabilirsin kendi hayatınla ilgili olarak ve liderlerden gelecek olan araç alış satışları ile ilgili bir konu gündem. Pazartesi günü seni ilgilendirebilir varsa tekerlekli otomotiv sektörüyle alakalı bir açıklama gelebilir bu arada. Pazartesi günü ayrıca sen çok cesur olacağın görünüyor. Tek ayrıntı dip düşünce, yakıcı duygular, uzak duralım. Dedikodudan uzak duralım lütfen. Salı gününe geldiğinde hayatının bundan sonraki 6 aylık yolculuğu başlıyor. Bu da ulaşmak istediğin o güvenli ilişki, o güvenli taşınma, belki de o güvenli iş. Değerli olanın yolu açılıyor. İşte bir anlamda aradığın o iş, o yuva, o düzen senin için ne istiyorsan bunun yolu açılıyor. Salı günü başlıyor ve bir haftada enerjiler devam ediyor. Ve 6 aylık döngüye hazırlıyor seni hayat bu hafta itibariyle. Artık her şeyi, üzüntüyü, kederi, yıpranmışlıkları, kaosu arkada bırakıp kiminiz aradığı partnerle yoluna devam etmeyi hedefliyorken o partnerle yola çıkabilir. Kiminiz partnerlik hayatındaki işte bize bizden fayda var ve başka kimseye güvenmemeliyiz diye düşünerek değerli olanın ne olduğunu bilip de bu ilişkinin değerli yolculuğunu açma niyetine girebilir. İş hayatınızda ve kariyerinizde ya da parasal kazançlarınızda güvenlik sizin için önemli olacak. Güvenmediğim dostları istemiyorum. Güvendiğim parasal kazançlar yöntemine ilerliyorum arayışlarına giriyor olacaksınız. Çarşamba günü hayat diyor ki Aldığım bir karar olacak, önemli bir karar. Bu da parasal bir kazancı nerede yatırım amaçlı kullanmakla ilgili bol araştırmalar yapacaksın hayatında. Bir süreç başlıyor, bir seneye yayılıyor hayatında. Kolay olmayacak bu bir sene önünde, belki zor şartlarla karşılaşacaksın. Ayağını kaydırmak isteyenler olabilir, nifak tohumları serpmek isteyenler olabilir, meraklı gözler acaba bu kararı nasıl aldı da nasıl yapıyor diyebilir. Böyle bir saatlik, 2 saatlik mesafeler, yolculuklar gündeminize gelebilir çarşamba günü. Bazılarınız için taşınma konuları gündeme gelebilir ama lokasyon çok farkı yok gibi, böyle çok uzak mesafeler açısından demiyorum ama hayatının bir sonraki aşamasını nerede ve ne şekilde yaşayacaksan bununla ilgili bir karar alıyorsun çarşamba günü. Seni izleyen çok fazla insan, hayatınla ilgilenen çok fazla insan, meraklı gözler etrafında. Şimdi açığını kollayanlar da olur. Dikkatli ol. Çarşamba günü sen de sanki heyecanlı ya bilgisayarın önünde ya da telefonda bir mesajın gelmesini ya da belki de bir mailin gelmesini bekliyor olabilirsin. Sanki stalklama enerjileri de fazlasıyla çalışabilir çarşamba günü bu arada. Yükselen akrepler, size sesleniyorum ki burada hayatınızda bu hafta sen, senin düzenin ve sana iyi gelen. Perşembe günü konun gündem bu olacak. Ben hayatımla ilgili ne istiyorum? Bak bugüne kadar hayatımı yaşayamadım ki. Sevdiklerim için didindim, çabaladım, kendim için bir şey yapamadım ki. Şimdi bak gene sevdiklerimi korurum, sivri dilimi konuştururum ama artık ben deme zamanı. Hayatına bir çeki düzen vereceğin, kullanmadığın eşyadan tut da artık görüşmek istemediğin arkadaşına kadar. Kendi hayatını bir rutin ve düzene kavuşturacaksın. Kendi sağlığınla ilgileneceksin. Kendi bedensel bakımınla ilgileneceksin. Perşembe günü şifa enerjisi yağıyor gökyüzünden senin için. İyileşeceksin. İyi gelen iyi gelene dönüyor. Bir rutin hayatına geliyor. Varsa bir pati dostun, sen onunla ilgileniyor olacaksın daha fazla. Ya da belki sahipleneceksin olmayanlar, isteyenler açısından. Bazılarınız artık gerçekten ben kendime düzen istiyorum diyecek ve kendi düzeninin önünü açacak olan kendinle ilgili başlangıcı da perşembe günü yapabilirsin hayatında. Sıkıntı duyulan bir sağlık konusunun şifalanması ve iyileşme haberleri de alınabilir görünüyor. Bir düzen, rutin, eski alışkanlığımı tekrar geri kazanmak gibi konusu da ayrıca perşembe günü gündemin olacak. Sana iyi gelecek bu. Cuma gününe geldiğimizde burada Beni videolarımda dinleyenlerin kova özellikleri olanları da ayrıca ilgilendiriyor olacak ki geleceğe dair bazı konularda yarım kalmışlıklar vardı 2025 Mart'tan beri belki hayatında döngün tamamlanıyor. 5 Kasım'daki dolunayda. O sürece kadar akışta kal, bazı şeylere diretme. Gelecek şekillenecek. Cuma günü bir parlak fikir aklına gelebilir. Teknolojik uygulamalarla ilgili, yeni buluşlarla ilgili yeni bir şeyi keşfedebilir. Bak bunu yapayım diyebilirsin. Gelecek için bu yurt dışı ile alakalı bir konu olabilir. Belki de yurt dışından öğrendiğin bir şey olabilir. Bunun için akışta kal. Hemen değil. Bunun tamamlanması için bir süreç var. Burada akışta kalman lazım Cuma günü. Bir şey yarım kalabilir. Gelecek planları bir anlamda belki sen o gün bir teknolojik alet almak istiyorsundur. Akışta kalman lazım. Çünkü Merkür Retrosu'nun giriş aşaması olmuş olacak hayatında. Belki de kendi hayatınla ilgili olarak yurt dışı planlıyorsundur. Akışta kal. Bak o iş tamamlanacak zaten hayatında. Her ne alanda olursa olsun. Edindiğiniz yeni bilgi, parlak fikir ve aldığınız rehberlik sizin akışta kaldığınızda Cuma günü diyor ki hayat sana tamamlanacaksın, sen merak etme. Ama o gün yeni bir şey başlatma. Sen bir şeyleri tamamla açıkçası. Cumartesi günü hodri meydan. Kaçmıyorum, yüzleşiyorum, görmezden gelmiyorum. Ben kendim maddi, manevi, iradeli duruşumu koruyor, kendimi korumaya çekiyorum. Para isteyenlere para vermeyeceğiniz, verdiğiniz paraların zamanında geri gelmeme durumu yaşanmış. Bununla ilgili konuda bir yüzleşme yaşayacaksınız. Ayrıca bazı insanlara mesafeler koyacaksınız ki bunun olması gerekliliği belli bir zamandır zaten size geliyormuş. Siz kabul etmek istememişsiniz ama cumartesi günü bu yüzleşmeyi yaşayacaksınız ve mesafe koyacaksınız. Kendinizi, hayatınızı, ailenizi, düzeninizi korumak üzere bazı insanlarla aranıza mesafe koyacaksınız. Ayrıca kendi düzeniniz içindeki aldığınız kararlara burada kendi ev hane düzenin de olur. Verdiğin iradeli kararın da olur. Artık kaçmamak konusu var. Yani duygulardan kaçmamak, yüzleşmek. Bazı konulara hodri meydan zamanı artık gelmiş. Yeni ay enerjileri artık hafiflese de sizi bu konuda cumartesi yakalıyor. Pazar günü konu gündem. Kendi değerimi kıymetimi anladım. Senin de değerini kıymetini anlayanlar olacak. Bir şans sana görünüyor pazar günü. Şimdi sen de aslında bu şans konusunda şunu düşüneceksin. Eldeki paranız varsa bunu nereye yatırmalı ve hangi doğru yatırım kaynakları? Bak bir şans var ama sen daha fazlasını istiyorsun kazanç açısından. İşte burada bir tatminsizlik var. Eldeki değere Maddi, manevi koru ve sahip çık. Senin için kıymetli olan ne? Kim? Hangi duygu? Bunu koru. Hazine senin için. Pazar günü koruyunuz, muhafaza ediniz, kıymet veriniz. Değer ve kıymet çok önemli olacak. Şans kapıda olacak. Ama senin şansı pek göreceğini sanmıyorum. Çünkü duyguların ve takıntıların seni ele geçiriyor pazar günü. Bunu yapma. Kıymet ve değer bil, gör, değerlendir. Akşama geldiğimizde ise diyor ki işte aslında kendi hayatınla ilgili olarak mücadele et. Et, konforlu alana geç. Kendi konforlu alanını korumak için mücadele et. Eril dişil enerjilerinde mücadele et. İstikrarlı devam et o mücadeleye. Hayat sana mücadele bekliyor. Birileri bazı konularda karşılık alacağını bile bile biliyorsunuz yola devam eder cesaretle. Hayat sizden bunu bekliyor bu hafta pazar günü. Konfor, rahatlık, bolluk, bereket, sevgi, şefkat. Birinin sizi affetmesini istiyorsanız tam zamanı. Biriyle bir şekilde şefkatli ve sevgiyle bir ilişki yaratmak istiyorsan kavgayı bırak ama mücadele et bu ilişki için pazar akşamı. Ayrıca çocuk konuları gündemde olabilir. Ani hamilelikler, gebelik haberleri alınabilir. Bu da pazar akşamı gelebilir. Koruyucu enerjiler çok fazla. Özellikle anne ya da çocuk sahibi olanları ilgilendiriyor. Pazar akşamı annelerin üzerinde, çocuk sahibi olanların üzerinde böyle bir koruyucu enerji dolaşacak. Ve hayat size daha mücadele etmeniz gerektiğini hatırlatacak. Şefkat zinciriyle, ilgi zinciriyle ve el üstünde tutulma zinciriyle karşılaşabilirsiniz. O akşam çok rahat ettirilebilirsiniz. Sadece aile içi, ilişki içi tartışmalar değil ama bir şeye çaba göstererek mücadele etmek sizin açınızdan daha iyi olacaktır. Çünkü biraz mücadele de var orada. Aşk, sevgi, anlaşma, uzlaşma haftası bu hafta senin açından sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler, İkizler burcu teması oturuyor ve diyor ki her şeyin bir çözümü konuşarak halledilebilir. Ortak nokta bulunabilir. Ve evet, 21 günlük enerji üzerinizde olacak. Hayat size çözümler sunacak. İkizler Burcu desteği olabilir. İkizler Burcu aracılığıyla olabilir. Ya da bir şekilde internet üzerinden aşka kavuşmak da yaşayabilir bazılarınız ama ilişkilerde onarıcı, yapıcı anlaşma ve uzlaşma kanallarınız açık, kullanınız. Sözleşme ve anlaşmalar haftası. Bir yerlere imza atma söz konusu. Bağlayıcı şartlar işte burada.
Bazılarınız için bir yerin satışı, bazılarınız için okul sözleşmesi, bazılarınız için aşk sözleşmesi olabilir. İki aşk arasında kalıp seçim yapabilir, iki iş arasında kalıp seçim yapabilirsin gibi görünüyor ki burada hayat sana tatlış tatlış güzel enerjiler verecek bu hafta. Bak, tatlı dille, güler yüzle ve anlayışla konuşarak üslubunu düzen tutarsan, hani kavgasız bir şekilde her şeyi çok rahat çözebilirsin bu hafta. Enerjiler olumlu. Aşkında da seçimlerinde de açıkçası. Bakalım. Bekarlar İkizler Burcu aşkı görünüyor size. Bakalım. Peki. Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler 27 Ekim 2 Kasım haftasında başka neler yaşayacaklar bakalım hayatlarında. Dolunay'a geliyoruz. Bu bir hafta kafan çok karışık olabilir. Bu kafa karışıklığı senin yaşadığın işte o iki gezegenli karışıklık var ya, Mars, Plüton. Biri kalk yapalım, savaşalım bunun için. Öbürü de yok hayır istemiyorum ya da her şeyi de öfkeyle yıkar bir taraftan. Evet, yıkıldığı gibi bir şeyler yapılabilir ama duygularını seçmekte zorlanabilirsin. Heves ve isteklerle duygulara teslimiyet açısı var. Kafan karışık olacak bu hafta. Ve düşüneceksin, neyi seçmeliyim, neye karar vermeliyim, ne yapmalıyım? Şimdi Dolunay zaten görevini yerine getirecek, tamamlayacak bazı şeyleri ama senin bu hafta biraz kafan karışık olabilir. Başka hangi enerjiler var? 27 Ekim 2 Kasım haftasında size bakalım. Kısa bir mola güzel olur değil mi sizin için? Var. 3 gün içinde, 3 gün sonrasında belki küçük bir arkadaş eğlencesi, yemek, kısa tatil, mola. Çok güzel. Değerlendirin. Keyfinize bakın. Hayat gülümsetecek size. Bunu yaratacak. İşte ama sonra sorumluluklar devam ediyor. Bunu unutmadan eğlencenizi gerçekleştirin. Kısa bir mola ve eğlenme var. Neşe, bolluk ve zenginlikle. Bu hafta hayat sana kararsız kaldığın konular var ya, orada ikinci bir şans verecek. Seçim yapamadığın ve karar veremediğin konuda tekrar seçme özgürlüğünü hayat sana bu hafta hediye edecek. Bonus olacak senin açından. Ona göre karar veriniz. İkinci şans. Karar vermek için. Başka hangi konular var gündeminde? Sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akreplerin.
Gerçekten belli bir süredir bir ilişkin varsa ve bu ilişkinde güvenemiyorsan karşı tarafa, işte burada güven yoksa ben yokum deyip bitirebilirsin. Artık güveneceğin ilişki hayatımda olsun diyebilirsin. Geçmişte güvenle alakalı bir konu yaşadıysan artık ilişkileri de bakış açın bu hafta böyle olacak açıkçası. Güveneceğin partneri hayatında tutacaksın. Bakalım. Başka? Hayat sana bir şans hediye edecek bu hafta. Bir fırsat, bir onay, bir geçiş, bir rahatlık, bir yerden gelecek olan bir yerin satışı, maddi bir kaynak ya da hizmet sektöründe halledilecek bir iş. Ama bir hediye var sana bu hafta. Sen de bu hediyeyi, bu fırsatı, bu şansı iyi değerlendir. Başka hangi konular 27 Ekim 2 Kasım haftası size uğruyor olacak bakalım. Kalbin aynı yerden aynı şekilde kırılmasını istemiyorsan kalbini kime açtığına dikkat et. Güven konusu geldi ya biraz önce. İşte orada bazıları ihanete uğrayabilir, kalbiniz kırabilir, laflar söyleyebilir. O yüzden de kime kalbinizi açtığınızı dikkat ediniz. Kalbinizin kırılmasını istemiyorsanız buraya odaklanınız. O zaman güvenle ilgili konuyu dikkate alınız ki bunu yaşamayasınız. Ben anlatıyorum. Ona göre siz de önleminizi alınız. Haftanın tavsiyesi sevgili akrep, yükselen akrep, ay burcu akrepler. 27 Ekim 2 Kasım'ın bakalım haftanın tavsiyesi. Sen bilirsin. Birisi senden ikinci kere şans isteyecek. O ikinci şansı ona verip vermemek sana kalmış. Çünkü şans sensin bu hafta. Ve şansı ister verirsin, ister vermezsin. Çünkü şanslısın bu hafta açıkçası. Ve istersen kurbağadan prens ya da prenses yaratabilirsin. Ama sen bilirsin. Karar senin. İkinci şansı verecek misin, vermeyecek misin? Burada tavsiye şu ki doğru şansları verirsen doğru kişilere daha güzel olacaktır senin için. Her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalındaki videoları Güneş yükselen ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Unutma, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.